Kulaklıktaydım. O yüzden.
Çınar.
Pardon yoldaşlarım, annem geldi. Adamlar var. Ay ben çıkmayayım, ben bir scope bulayım dört x falan. Abi U M P bulamazsam burada çok şaşırırım. U M P'nin yatağıdır burası. U M P çok doludur burada. Aşırı dolu burada U M P. Al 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 al. Al, topla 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 topla. Adam yok mu lan? Varsa adam gibi karşıma çıksın. Aa, gelene bak, bot. Belki de değildir lan. İnşallah değildir. Bot. Abi botlarda. Aha U M P. Al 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 al. Al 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 al. Of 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 of. At şu çöpleri. Alma, at şu çöpü. Çöp. Bakalım kayıtta mıyız? Evet, kapa. Bu arada Dre Blood dublaj büyük harfle yazın. O benim arkadaşım, kanalın ikinci sahibi sayılır. Lütfen onu da takip edin. Yazık, çocuk o kadar emek veriyor. Yani sizin için yirmi iki dakikalık videoyu uş-, üşenmeden çekiyor. Üşenme ne var? Ananı uğradığını. Oğlum patlamış mısır mı patlatıyorsunuz orada? Bana da versenize lan biraz. Canım çekti. Bu arada sesim kısık geliyorsa ben mouse'dan yapıyorum. Çünkü e, rahatsız etmemek amacıyla. Çok böyle böğürerek konuşmayı sevmiyorum. Sadece ev içinde yapıyorum onu. Ama bir de dışarıda yapıyorum ha. Evet. Adam burada bir yerdeydi ya daha demin. O sekiz x buldum. Sok bilmem nereye. Şimdi şey mi var burada? Keskin nişancı mı var? Bir dakika. Burası çok tehlikeli. Burası aşırı tehlikeli. Tam adamların göbeğine geldik. Vallahi adamların göbeğine geldik. Çok dikkatli olmalıyım. Oğlum adam normal adamları analarını ağlatırdım, bugün yok. On...
Bir dakika. Bir dakika, adam var orada. Yat aşağı koçum. Aşağı yat. Aşağı koçum. Adamı yatırırlar ha, haberin olsun. Kitimizi basalım da ölmeyek. Oğlum adamı çok iyi kestim.